Hepimizin kaderi, daha doğrusu ülkenin kaderi bir gecede değişti. on bir Eylül'ü on iki Eylül'e bağlayan gece saat sıfır bir otuz sularında yine her zaman olduğu gibi sokaklardayım. Nerede ne olacağı hiç belli değil. Polis adliye olaylarını kovalıyoruz. Emek Mahallesi'nde dördüncü cadde üzerinde trafik ışıklarında e, asker tarafından durduruldum. dört beş tane asker ve başlarında rütbeli bir kişi vardı. Rütbeli olan arabamın sağ kapısını açtı. E, nereye gittiğimi sordu. Gazeteciyim demem üzerine sabah beşe kadar gideceğiniz yere gidin, sokağa çıkma yasağı başlıyor dedi. Bir olay mı var, bir operasyon mu var diye sordum. Aynı cümleyi tekrarladı. Saat beşe kadar gideceğiniz yere gidin, sokağa çıkma yasağı başlıyor dedi. Devam ettim. Gençlik Caddesi'nde lojmanlar vardı, subay lojmanları. Onların önünden geçerken neredeyse birkaç metre arayla askerlerin dizilmiş olduğunu gördüm. İlk kez böyle bir şey görüyordum. Bir olağan dışı durum vardı. Eve geldim. O saatte ışıklar yanıyordu. Şimdiki gibi cep telefonu falan olmadığı için haberleşme olanağımız da yok. Gazeteden Erbil Tuşalp evi aramış, babamla konuşmuş ve darbe oldu, gelir gelmez büroya gelsin demiş. Babam aman oğlum dikkatli ol dedi, uğurladı beni. Gazeteye giderken Adalet Partisi Genel Merkezi'nin önünden geçtim. Aynı şekilde orada da bir polis, asker kalabalığı. Yine durduruldum. Yine önce dinlediğim cümleyi bir kez daha dinledim. Sabah beşe kadar gitmem gereken yere gitmem gerekiyordu. Geçtim. Büroya gittim. Herkes bürodaydı. Erbil abi ulaşabildiği herkesi toplamış ve ne olacağını buradan izleyecektik. Sabaha doğru bacalar tütmeye başlamıştı. Herkes e, evindeki kitapları yakmaya başlamıştı. Sabah erken saatlerde herkes gibi biz de televizyondan e, Kenan Evren'in açıklamasını dinledik. Ordu yönetime el koymuştu. Bir süre sonra e, basının çalışmasına izin verileceği haberi geldi. Ancak bu belli ki henüz en küçük birimlere kadar ulaşmamıştı. Bürodan çıktık. Meşrutiyet Caddesi'nin Atatürk Bulvarı ile kesiştiği köşede asker önümüzü kesti ve bize e, sokağa çıkma yasağı olduğunu, Söyledi ve kibarca uyardı. Yine bir rütbeli subayla e, muhataptık. Asla erlerle e, bir e, diyaloğa girmedik. Böyle bir şey olmadı. Hep rütbeliler konuşuyordu. Erbil abi gazeteci olduğumuzu, çalışmamıza izin verildiğini radyodan dinlediğimizi söyledi. Ancak emir onlara ulaşmamıştı henüz. Yanlış hatırlamıyorsam üsteğmendi. Erbil abiye benimle gelmeyi mi tercih edersiniz, büronuza mı dönersiniz diye sordu kibarca. Erbil abi de aynı nezakette cevap verdi. Biz büromuza dönelim dedi ve döndük. Daha sonra artık basın çalışmasına izin verildiği Genelkurmay tarafından da zannediyorum bildirilmişti. Arandı, konuşuldu falan. Sokağa çıktık. Bakanlıklardayız, çok yakınız. İlk yapmamız gereken şey hemen işte Başbakanlığa gitmek. Bakanlıkların, bakanlık binalarının önlerinden geçmek, oraları fotoğraflamak. Çıktık. Milli Eğitim Bakanlığı hemen oradaydı. Arasından geçtik. Sırtını Güven Park'a vermiş, namlusunu Başbakanlık binasına doğrultmuş bir tank vardı. Onun fotoğraflarını çektim. Erbil abi fotoğraf çekerken ufak bir makine vardı elinde, Rollei otuz beş. Bir tankçı asker koşarak yanımıza geldi. Yasak dedi. Fotoğraf çekemezsiniz. Erbil abi gazeteciyiz filan derken komutanı geldi yanımıza. Yine bir e, rütbeli subayla e, muhataptık. Filmi istedi. Erbil abi o arada filmi kaptıracağını anlamış olmalı ki çaktırmadan filmi çıkartmış ve benim çantama diğer filmlerin arasına atmış. Başka çare kalmayınca çantamdan bir film çıkarttım. Çekilmemiş filmlerden birini askere verdim. Asker filme baktı. Bu değil dedi. Şans bu. Erbil abinin çektiği filmin kenarında kırmızı etiket var. Çantamda da başkaca kırmızı etiketli tek bir film bile yok. Bu değil komutanım dedi. Kırmızıydı. Elini soktu çantama, filmleri karıştırdı ve Erbil abinin çektiği filmi buldu, aldı, komutanına verdi.